Adaleti sağlamak, hukuku tesis etmek, ahlakı hakim kılmak, milli ve manevi değerleri ayağa kaldırmak için bizimle yürümeye var mısınız? Bizimle yürü Denizli! Bizimle yürü Türkiye! Değerli vatandaşlarım, aziz dava arkadaşlarım, A K P hükümetleri tam on üç yıldır iktidardadır. Milletimiz için on üç talihsiz yıl geçmiştir. on üç kaybedilmiş sene karşımızdadır. Rezaletler, kepazelikler ve talanlarla geçen on üç yıl ömrümüzden çalınmıştır. Şimdi kalkmış saraydaki bir yandan boynuna davul asılmış, tokmağı on yedi yirmi beş Erdoğan'ın elinde bulunan zat diğer yandan kulak verin, bakın ne diyorlar. Zenginleştik diyorlar. Kalkındık diyorlar. Refahı bütün yurda yaydık diyorlar. Vatanı imar ettik diyorlar. Acı doyurduk, çıplığa giydirdik, işsize iş verdik diyorlar. İddiaları bunlardır. Bunların devri saltanatında birilerinin zenginleştiği çok doğrudur. Birilerinin ceplerini doldurduğu açık bir gerçektir. Birilerinin harama el uzattığı, birilerinin çaldığı, yetimin hakkını çaldığı, birilerinin boğazından haram lokmaların indiği kesindir. Bunlara asla itirazımız yoktur. Bizim de anlatmaya çalıştığımız zaten budur. Ama bu zenginlik sizlere nasip oldu mu? Cebiniz borçtan kurtuldu mu? Kredi tuzağına düşmeden yaşayabiliyor musunuz? Madem ki bunlara siz sahip olmadınız, madem ki zenginleşen siz değilsiniz, madem ki bende para yok diyorsunuz, sorarım sizlere, bende yoksa, sizde yoksa para kimin cebindedir? Paralar, milli servet kimin haram lokmasındadır? iki yüz otuz milyar dolardan sekiz yüz milyar dolara çıktığı söylenen milli gelir kimin kursağındadır? Sizin hakkınız, yetimin hakkı, biçare kulların hakkı hangi haramzadelerin saraylarındadır?
Kimin yatak odalarındaki para kasalarının içi, içlerindedir. Ayakkabı kutularında deste teste haram bulunmuştur. Vakıf adı altındaki yüzdelik tahsilat bürolarından yığın yığın kara para çıkmıştır. Bu soygun çeteleri için helal, haram fark etmemiştir. Hani her felakete ağızlarına sakız yaptıkları fıtrat kelimesi var ya, ben de bunlara, bunların ahlaksızlarına, ahlaksızlıklarına aynı şeyi söyleyeceğim. Bunların haram yeltenmeleri fıtratlarında vardır. Mizaçları haramdır. Türkiye'nin dış borcu dört yüz milyar doları aşmıştır. Bugün her vatandaşımız yabancılara on bin dolar borçludur. Her doğan çocuk borcuyla dünyaya gelmektedir. Ve ne acıdır ki bu on bin dolar sizin cebinizde değildir. Kişi başına düşen gelir de on bin doların altına inmiştir. Ya memleketin bir yanında kalkınma adı altında düzmece ihalelerle milli kaynaklar birilerine peşkeş çekilmiştir, ya arhaya perdesi yırtılmış, namustan eser kalmamış bir haramzadenin gizli hesaplarına milli servet ekle eklenmiştir. Ya da israf abidesi, istismarın anıtı olan saray müsveddeleriyle saraylı bozuntularının hak hukuk tanımaz vicdansızlığı her şeyi yemiş yutmuştur. Parayı çalan onlar, borcu ödeyecek olan sizsiniz. Borcu yapan onlar, bedelini ödeyecek yine sizsiniz. İsraf eden onlar, emeği sömürülecek olan sizsiniz. Cebini dolduran onlar, aç açık gezecek olan yine sizlersiniz. Tıkınarak doyacak olanlar, masadan alt alt aç kalkacak olan sizlersiniz. Onların banka hesaplarına oluk oluk haram girerken ucu ucuna yaşayacak olan maalesef her zaman sizler olacaksınız. Tercih sizindir. Bu helal ile haram kadar birbirinden ayrı iki kutuptur. Ya önünüze uzatılmış bir lokma ekmeğe rıza göstereceksiniz ya da yeter artık, nerede benim hakkım diyerek ayağa kalkacaksınız. Ya kalkınma ve zenginleşme hikayelerini dinleyerek uykuya devam edeceksiniz ya da hayır kararıyla soyguna, haksızlığa ve ahlaksızlığa dur diyeceksiniz.
Ya zulme, istismara, adaletsizliğe ve alçakça, alçaklığa göz yumarak harama göz yumacaksınız ya da Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte yürümeye başlayıp kendinize yeni ve aydınlık bir sayfa açacaksınız. Biz inançlı kadrolarımızla yürümeye başladık. Bunun için bizimle yürü Türkiye diyoruz. Biz sadece saflarımızı sıklaştırdık. Bir adım, bir adım daha ne kadar melun, ne kadar hırsız, ne kadar hain, ne kadar alçak varsa önümüzdedir. Her adımımızda biraz daha kaçacaklardır. Her adımımızda saklanacak delik arayacaklardır. Her adımımızda çaldıklarını çıkartacaklar ve para kasalarına saklanacaklardır. Gelin bu şerefe siz de dahil olun. Gelin bu tarihe siz de damga vurun. Çoluğunuza, çocuğunuza aktaracağınız muhteşem bir anın hatırasını bırakınız. yedi Haziran'da mührünüzü üç hilale heyecanla vuracak mısınız? Denizli'nin kiminle yürüyeceği çok şükür belli olmuştur. Denizli talihi açık, geleceği aydınlıktır.
Saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey'e yol açıklığı diliyoruz. Geleceğin lider ülke Türkiye'sinin mimarı, yolun bahtın açık olsun.
Millete, yaslanıp adalete, hesabı sormak için haydi genç harekete.
Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'i yurt gezilerine uğurluyoruz. Denizli hemşerlerimiz sizi saygıyla, hürmetle uğurluyor. Yolun bahtın açık olsun ilkeli lider. Geleceğin lider ülke Türkiye'sinin mimarı. Yolun bahtın açık olsun.